Selamlar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma tekrar tekrar hoş geldiniz. Bugün Güneş yükselen Ay burcu Boğa olanlar için Kasım ayına özel bir kahve bakımı yorumlayacağım. Güzel enerjiler olsun, güzel semboller olsun. Ben de güzel güzel sizlere yorumlayayım. Hadi bak. Hadi bakalım. Ay çok güzel. Enerjiniz müthiş zaten. Şimdi öncelikle şuradan, aa bakın yukarıdan bir şey geldi. Ki gelmeye de daha devam ediyor. Biz birine şaşırırken diğerleri arka arkaya geliyor. Oraya döneceğim ama öncelikle şunlara bakalım. Şu nokta olarak gördüğünüz şeyler arkadaşlar tamamen düşünce. Şunlar da yine düşünce. Bakın küçük düşünceleriniz şu an için yani e, olsa iyi olurdu, ay neden olmasın dediğiniz şeyler yakın zamanda ya zaten bir süredir hani konuşuyorduk, şimdi buluşacağız. Bakın hop ne oldu bir sonraki aşamaya. Yani yapabilirsin yapabilirsin diyorlar. Hakikaten de ben yapabilirim. Bu konuştuğumuz para olayını, iş olayını, eğitim olayını bir şans daha verme ya da kendime bir şans daha verme olaylarını şöyle bir deneyeyim bakayım ya deyip ya da bir başvurayım ne olabilir ki yani, ee, kim ne diyecek deyip şöyle bir cesaretle bir şeylere, iş olsun, başka dediğim gibi aşk olabilir, başka şeyler, kursta oydu buydu, yeni bir şeylere başlama, böyle bir atılım gerçekleştirme dönemine girebilirsiniz. En azından araştırma süreciniz başlayabilir. Bu güncel durumlarla alakalı bakın iki tane de güzel balığınız görünüyor. Çok güzel. Sol tarafta gibi görünmesine rağmen burası arkadaşlar. Şimdi bir tane şuradan çektiğinizi, bir tane de şuradan çektiğinizi düşündüğünüzde burası biraz daha gelecek kısmında kalıyor. Yani sol tarafta değil. Solda olsa şuralarda olması lazım. Hani onun ayrımını yapayım. İkiye bölmüyoruz çünkü. Ee, ve burada arkadaşlar gelecek kısmında görünüyor. Evet, sola doğru kayıyor. Doğru. Ee, demek ki sizlerin negatif düşündüğünüz, yok ya yapamam, yok olmaz, ay ben yaparım elime yüzüme bulaşır e, dediğiniz ya da istiyorsunuz ama bir o kadar da isteksizsiniz yani. Hani istemem yan cebime koy <laughs> tarzı bir olayınız varsa burada az çok bir şeylere başlayıp devamında da iki tane güzel, kısmetli, güzel, tatlı balığınızla e, karşılaşabilirsiniz. O yüzden bu söyledikleriniz, bugün için konuştuklarınız, aklınızın ucundan kıyısından geçen şeyler, birçok şey var bu arada, bir tane iki tane değil, e, gerçekleşebilir. O yüzden ne düşündüğünüze ve hangi enerjileri e, çektiğinize çok çok dikkat etmeniz gerekiyor ve olumsuzluklardan değil, e, ya da şöyle söyleyeyim, neyi istemediğinizden değil, neyi istediğinizden bahsedin. Şöyle, e, bizim zihnimiz kesinlikle olumsuzluğu almıyor. Yani e, borç istemiyorum demeyin. Oradaki istemiyorum mi, misini almaz. Borç istiyorumu algılar, sürekli e, borç çekersiniz bu sefer hayatınıza. Onun yerine para istiyorum, parayı arzuluyorum dedikçe daha çok gelmeye başlar. İnanın ki. Yani o yüzden negatif değil, ne istemediğinizden değil, ne istediğinizden bahsetmeniz de önemli. Böyle ufak bir dipnot geçeyim. Şimdi geldiğim zaman burada dediğim gibi üç dört taneye yakın akışlar oldu. Burası gelecek ve biraz hani hafiften sağa kayıyor ama genel olarak sağ tarafta akışlarınız vardı. Bunlar arkadaşlar üst makam mertebelerden ilahi anlamda gelecek e, güzellikler, üst makam mertebeler dediğim gibi yardımlar gelebilir ya da mesafe olarak, gönül olarak, sohbet muhabbet anlamında çok uzak olduğunuz, ister eski partner deyin, ister görüşmüyorsanız anne baba deyin ya da bir türlü yıldızımız barışmadı, birbirimize kanımız kaynamadı, yani çok uzağız, yani hani bir şey yok ama uzağız ya da dediğim gibi hani bir ayrılık ayrılık bir şeyler girdiyse şayet araya. Buralarda bile bir yakınlaşma, mesafelerin kısalması, bakın sizden yukarıya burada bir yol yok. Yukarıdan size geliyor. O yüzden biraz daha karşıdan gelebilecek şanslar, siz beklemeden, siz istemeden size yapılacak çeşitli iyilikler olabilir. Siz para istemezsiniz, siz bir derdinizi anlatırsınız ve o çıkarıp verir yani. Hani aile içidir, aile dışıdır, böyle bir şey olabilir. Siz yardım istemezsiniz, dediğim gibi derdinizi anlatırsınız. Bu kişi e ben sana yardım edeyim, benim şurada şurada tanıdığım var, gel konuşalım, halledelim der ve sizin işiniz hallolur. Bakın siz bir şey istemiyorsunuz. Karşı taraf ya da ilahi anlamda dediğim gibi güzellikler gelme ihtimali var. Bu arada tertemiz görünüyor gelecek kısmınız. Sadece şunu söyleyebilirim. Çok fazla karmaşık görünüyor. Konuşmalar temiz, düşünceler çok temiz. Yani düşüncelerinizin altına, hani dil bazen kirli olabiliyor ama altına dönüp baktığımız zaman hani ya benim de dilimde canım dediğinizi söyleyebilirim. Ee, bilinçaltınıza, o kafanın altında kalkıp da kötü bir şey yok. O açıdan çok çok temiz görünüyor ve gelecek kısmında buna dair temiz. Sadece içiniz biraz, açık söyleyeceğim, kararmış. Bu iç kararması da ben bireysel olduğunu düşünmüyorum. Bireysel olsaydı, hani sizin kendi içinizin, e, kendi kendiniz bir sıkıntınız olsaydı buralarda bu karalık gözükmezdi. Demek ki bu siyahlık, koyu renk diyeyim, tel ve dışarıdan başladığı için sizin canınız sıkılıyorsa, sizin aklınız bir şeylere takılı kaldıysa bunun sebebi kendinizle alakalı olan şeyler değil. Çevreniz, işte yaşadığınız yer, çalıştığınız yer, bulunduğunuz aile ortamı, size böyle bir nükteli laflar söyleniyorsa, yani bundan kaynaklı. Siz mesela kendinize güveniniz tamdır ama etrafınızdaki insanlar size öyle ince dokunuşlarla konuşur ki Ee, siz kendinizden bu sefer şüphe etmeye, bu sefer içiniz sıkılmaya başlar. Ya da aşkta çok iyisinizdir ama karşınızdaki insan sizi mahvediyordur. Bu sefer sizin kendi kendinize canınız sıkılır. Bakın sizin yaptığınız bir şey yok. Tamamen dışsal etkilerden kaynaklı biraz canınız sıkılmış görünüyor. Ama inşallah ki bakın hafiften e, açılmalarınız var.
E, o açıdan da hani yavaş yavaş bu hani negatif anlaşılamamazlıklar varsa bunları, e, inşallah düzeltebilirsiniz. Burada da bakın bir köprünüz, köprünün içinde de çok güzel bir kağıdınız görünüyor. Demek ki, e, eğer ki anlaşma, işte kontrattan tutun da her türlü evlilikte bir anlaşma mıdır? Evet. E, iş anlaşmaları siz ve işte işveren ya da işverenseniz ve işte çalışacak adam, insan, e, böyle bir olay. Onun haricinde birisinin yemin etmesini, sözler vermesini istiyorsanız bunun gibi olaylarda karşılıklı olarak bir anlaşma sağlanmış görünüyor. Onu söyleyeyim. Bir de mütabık olmak var. Anlaşmanın haricinde hastaneyle anlaşmıyorsunuz ama hastane size bir şey sunuyor. Siz de onu imzalıyorsunuz. Evet, kabul ediyorum. Olayına geliyor. Yani anlaşmadan öte. Böyle bir olay olabilir. Hani onayladığınıza dair bir e, imza işleriniz olma ihtimali var. Buraya geldiğim zaman burada bir, iki, üç, dört tane dişi olan bir tarak görünüyor. Hani üç olsa evet E harfi, dört veya daha fazla olduğu zaman tamamen tarak olayını anlatıyor. Tarak eşittir işin gücün düzelmesidir. Düğümler, içinden çıkılamayan bir borç olayı varsa, bir şeyler çok karışıksa, davanız çok karışık, çok fazla insan var, o yüzden bir türlü sonuçlanmıyorsa Kasım ayı ile beraber bir düzelme olayınız olabilir. E, ya da bir türlü affedemediğiniz bir şeyler varsa, bir türlü işte çalışıyorsunuz, ders diyelim, anlamıyorsunuz ya da hani on kere denediğiniz bir el işi bir şey yapmak istiyorsunuz ama olmadı mı? Kasım ayında demek ki öyle bir çalışkanlık ya da öyle bir püf noktayla karşılaşırsınız ki sizin işinizi de çözer, anlayamadığınız konuyu da anlarsınız, yapamadığınız şeyi de yaparsınız, e, yeteneklerinizi de ona keza keşfedersiniz. Böyle bir durum olabilir. Her türlü problemi çözer çünkü. Buraya geldiğim zaman burada ne var arkadaşlar? Şimdi burası artık sol, bayağı sol hem de. Burada bakın bir şeyleri çok içinize atmışsınız ve bu bir gönül yarası haline dönüşmüş. Bu illaki gönül yarası aşk olacak değil. Çocuğunuzun söylediği bir laf yani sizin içinize oturmuş olabilir. Ailede birisinin söylediği laf yediniz yuttunuz ama çok içinize oturmuş olabilir. Yani aslında belki hani tam net olarak bakıldığında dışarıdan saygısızlık olarak adlandırabileceğimiz bile bir şey olabilir. Şimdi burada dediğim gibi bakın normal yüzey aşağıya doğru bir çökme var ve burası çok dolmuş. Şimdi içiniz çok dolduğu için gönlünüzdeki yara, hani şöyle diyebilirsiniz, benim gönlüm o kadar yaralandı ki biraz daha yara alırsa bu kişinin bu hareketleriyle bana maddi manevi anlamda daha fazla zarar vermesine izin verirsem ben artık ben olmayacağım. O yüzden hani daha fazla yara açmasına, bana laf sokmasına, bir şeylerine falan filan izin veremem deyip burada bir karşı tarafa hani sen benim canımı bu kadar yakıyorsun deyip artık hani bir şeyleri böyle suratına vurma ihtimaliniz olabilir. Ee, haneden olabilir ama şimdi kolektif olduğu için böyle söyleyeceğim. Çok da hane değil.
Yani tabii ki olabilir ama biraz daha belki çevre, yani arkadaş çevresi, iş çevresi biraz daha ya da akrabalar olabilir. Ee, bu şekilde ya da hani anne babadır, belki eştir, partnerdir ama işte sık görüşmüyorsunuzdur, aynı evde değilsinizdir şu an için ya da gönül olarak birbirinize uzaksınızdır ya da sizin ondan uzaklaşmanıza neden olacak bazı davranışlar olduğu için onunla e, böyle bir hane dışı görünme ihtimaliniz var. Buraya geldiğim zaman burada arkadaşlar dediğim gibi bir e, geçmişten kalma olayınız var. E, bu geçmişten kalma olayın çözülebilmesi için böyle sevmediğiniz birileriyle bir aynı ortamda bulunmanız gerekebilir. Belki bir yanlış anlaşılma çözülüyor, belki bir proje var, belki bir satış var, belki bir mal var. İşte siz de o mirasçılardan ya da o mal sahiplerinden biriyseniz, hissedarlardan biriyseniz o yüzden bu sevmediğiniz insanlarla belki aynı ortamda bulunmanız gerekebilir. Onun haricinde dediğim gibi sizi ortak bir işe, projeye, çocuklarınızın sevmediği arkadaşları varsa onlarla işte bazıları inadına beraber oturtur, inadına <laughs> beraber aynı yere sokar o kişileri. Yani böyle bir durumla e, karşılaşılabilir. Tamamen mesafelerin korunduğu bir yer. Ya da bazen şöyle oluyor, bir arkadaş oluyor ortak, sizin küs olduğunuz insanı çağırıyor, habersiz, sizi de çağırıyor ondan habersiz. Eh hadi geldiniz birleşin. E ben zaten birleşecek olsam, barışacak olsam ararım ya da beni aramasını beklerim yani. Hani böyle bir anda şok olabileceğiniz şeylerle, küs olduğunuz insanlarla ay bak telefonda kim var deyip sizi böyle telefona verebilirler. Yani biraz zor durumda bırakma ihtimalleri var. Hani belki kardeşinizle görüşmüyorsunuz. Bir anda sizi de çağırıyor. Sadece sırf sizi çağırmış gibi bir anda karşı tarafı da çağırıyor. Yani böyle bir e, olayınız olma ihtimali var. Buraya geldiğim zaman buradasınız arkadaşlar. Burnunuzu yakaladığınız balığa dayamışsınız. Şimdi burnun uzun olması güzeldir. Çünkü girişimciliği anlatır. Bir atak göstermeyi anlatır. Burada da balığı tut, tutuyor olmanız kendinize, yani burnunuza daha doğrusu kolunuza dayadığınız için söylüyorum. Burun nereye dayanıyorsa orada bir güven ortamı vardır. Mesela paraya dayanıyorsa paraya güveniyorsunuzdur. Burada kolunuza dayandığı için ya arkadaşlar yeteneklerinize, işte belki bilgisayarda çok iyisiniz. Hani işiniz mesleğiniz bilgisayardır, kalemdir. İşte öğrenciyseniz ona keza belki ona güveniyorsunuz. Kaleminize güveniyor olabilirsiniz. Ee, hani elinizde bir şeyler yapıyorsanız belki buna güveniyorsunuz. Elinizin lezzeti, yetenekleriniz falan bunlara güveniyor olabilirsiniz. Hamaratlığınız varsa böyle olabilir. Ya da belki hani böyle elle yapılan işler oluyor ya. Belki öyle bir işiniz var. Hani masa başı haricinde olabilir. Belki buralar ya bir doktor bile eliyle yapıyor. Yani ayağıyla yapmadığına göre e, eliyle yapıyor. O bile kendine belki o açıdan varsa aranızda kendinize güveniniz bakın güzel bir balık getirebilir. Çok kısmetli görünüyor. Bir de arkadaşlar ağzını çok açıyor. Siz karşısında hiçbir şey söylemiyorsunuz. Normalde söylersiniz ama arkanızda birisi var ve o sizi biraz dizginliyor.
Çünkü bu kişi çok bağırıyor. Yani belki çocuğunuz size avazı çıktığı kadar bağırıyor. Normalde sinirlenirsiniz. Ama diyebilir ki ya bak şu an hani rahatsız ya da şu an bak üstüne gitme, ergendir, şudur budur deyip sizi biraz sakinleştirebilir. Ya da buradaki insan işte patronunuzdur, biraz fazla sesi gür çıkıyordur. Belki normalde eh yeter be deyip çıkacakken arkadaşınız ya da iş yerinden biri, aileden birisi ya biraz daha sabret bakalım. Belki vardır bir problemi. Sen yansıtmıyorsun ama o yansıtıyordur. Vardır belki arka planda bir sıkıntısı. Belki birisini kaybetti. Hani e, sizi böyle hoş tutmaya çalıştığını söyleyebilirim. Bir de burada arkadaşlar geriye yaslanmışsınız. Adında soyadında e, S, F, I, I olabilir. T harflerindeki bir kişinin e, size zamanında yaptığı bir kötülüğün bugün onun tepesine nasıl geri geldiğini izliyorsunuz ve şöyle hafiften geriye doğru çekilmiş bir haldesiniz. Bir de şurada güzel bir haberiniz var. Evet. Hadi bakalım, her şeyin hayırlısı olsun, uğurlusu olsun, güzeli olsun. Ah, bakın bir göz. Hmm, iki kişiler hatta. Yani biraz hani kıskançlık da var. Biraz sizin arkanızdan iş de var. Belki zaten evet hissediyorum diyor olabilirsiniz. Evet, doğru hissediyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Bir de sizin adınıza karar veriliyor. Yani gelecek misiniz, gidecek misiniz? Hiç kimse size bir şey sormuyor. Bakın o barışma olayı gibi bir şey olabilir. Sizi böyle bir anda sevmediğiniz bir insanla aynı işin, aynı projenin, aynı ortama, aynı işte ev oturmasına bir anda şak diye çağırabilirler demiştim ya. Bakın onun gibi bir şey. Yani biraz hani bu da bir arkadan <laughs> iş çevirmek. Bana bir haber vermeden benim adıma karar vererek bir şeyler yapıyorsa mesela o kişi davet ediyor. Bu da tabii ki bir iş çevirmedir. Böyle bir olayınız dediğim gibi çıkabilir. Bakın tekrar kendini gösterdi. Ne diliyorsanız hayırlısı olsun. Buradan da iki fırsat, iki şans kendini gösteriyor. Buradaki iki zaten şuradaki iki güzel balığınız kaynaklı olabilir. Benim sizler için arkadaşlar söyleyeceklerim bu şekilde. Ufak da bir toplantınız, işte çok az insanın çağrıldığı böyle bir davet tarzı bir şey olabilir. Bir de burada hem diş hem eklem kısmı görünüyor. Evet, diştir, e, eklem kısımları yani işte ya birçok eklem var şimdi saymıyorum, koldur, işte dizdir vesaire bir sürü yer var. E, Buralarda biraz ağrınız varsa yani sağda görünüyor. İnşallah şifanızı bulursunuz. Güzel görünüyor yani bir sıkıntı görmedim. Bakın yine bir göz var, görüyor musunuz? Yani bayağı e, gözler üzerinizde arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.